İşte üzüldüğümde, korktuğumda, öfkelendiğimde stres hormonları çalışıyor.
Evet.
Vücut da diyor ki ben strese girdiysem eğer genetiğime bir bakayım. Genetiğimde hangi hastalıklar var? Mesela Tuğba Hanım'ın genetiğinde tiroid var. Bende de diyelim ki şeker var. İkimiz de otobüsün yanından geçiyoruz. İkimizin de çocukluğunda aynı anı var diyelim. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Şey var. Otobüsün yanından geçerken kaza geçirme ihtimalimiz olmuş. Öyle olduğunu varsayalım. Yani koşullardan birini sabitliyorum. Ama farklı insanlarız, farklı genetiklere sahibiz.
Evet.
Şimdi bir otobüsün yanından geçiyorsunuz, iki geçiyorsunuz, üç geçiyorsunuz. Çözmediniz bu probleminizi. Bilinçaltınızda sürekli tetiklene tetiklene yaşıyorsunuz. Her gün tetikleniyorsunuz işe gelip giderken. Büyük araçlar geçiyor yanınızdan. Sizde tiroid hastalığı başlıyor. Ben ne oluyor? Bende de şeker başlıyor. Benim genetiğimde atalarımdan aktarılan şeker hastalığı açığa çıkıyor. Sizin genetiğinizde de tiroidden, atalarınızdan aktarılan
Tiroid.
tiroid hastalığı devreye giriyor. Açılıyor, paket açılıyor. Buna paket açılımı diyorlar. Benim paketimde bu vardı. Şimdi mesela benim kardeşim aynı anneden, ebeden, dededen geliyoruz. O böyle bir anısı yok. Öyle bir öğrenilmiş bir anısı yok. Ya da var, onun da olsa bile ama o bilişsel bir şekilde bunu yönetebiliyor. Birazdan ona gireceğiz şimdi. Ondan sonra onda o paket açılmıyor. Demek ki ata aktarımların bir hak ediş sonucu oluyor. Yani ben tiroid hastası oldum çünkü dedemden aktarıldı, dedemin yüzünden oldu diye bir şey yok. Deden de aynı şekilde tepki verdi hayata. Sen de aynı şekilde tepki verdin. O yüzden hastalıklarınız o yüzden ortak. Yani aynı hastalığı olmanızın sebebi deden sana aktardığı için değil, deden gibi seçimler yaptığın için.